Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hokey masası yapacağız. Lazım olan şeyler: yeşil yün, siyah yün, aman kırmızı yün arkadaşlar, özür dilerim için. Tren yağı, tren yolu, kırmızı yün ve arkadaşlar şu. Hadi yapmaya başlayalım. Hiç konuşmuyorum arkadaşlar çünkü çok konsantre oldum. Yapalım. Hayır. Özür dilerim arkadaşlar. Annem çağırdı. Ona gitmiştim. Tamam, bırakayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Keyif almayı, keyif almışsınız eminim. Arkadaşlar hala profilimi bulamadım. Ya bitti arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.